Hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca sayın incelemesi başlatılan Başbakan Erdoğan'ın şimdi de partisi AKP hakkında kapatılma talebi. İşçi Partisi AKP'nin kapatılması ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yargılanması talebiyle Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu.
Tarih 28 Eylül 2006. Roma'daki NATO Savunma Koleji'nde Amerikalı bir albay Büyük Orta Doğu Projesi üzerine bir briefing veriyor. Ve bir haritada Türkiye'yi bölünmüş, doğusunu da Kürdistan sınırları içine dahil edilmiş gösteriyor. Türk subaylar olay üstüne salonu terk ederken Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu'dan kastı da anlaşılmış oluyor. Tarih 14 Şubat 2004.
Güneydoğu'yu yaygınlaştıracağız.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan katıldığı bir programda aynı Büyük Orta Doğu Projesi'nden bahsederken Diyarbakır projenin merkezi olacak diyor.
Tabii ben özellikle de Diyarbakır'a Diyarbakır'ı istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir.
Başbakan Erdoğan'ın bu açıklamaları nedeniyle İşçi Partisi AKP'ye kapatma davası açmak için Yargıtay'a başvurdu.
Bu Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanmış olan Türkiye topraklarından bir kısmını başka bir devletin hükümranlığına verme yönündeki faaliyet ve girişim kapsamı içindedir. En ağır suçtur.
İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'e göre Başbakan Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nin memuru gibi davranarak Türkiye'nin bağımsızlığını da risk altına sokuyor.
Türkiye'de başbakanlık koltuğunda oturan zat başka bir devletin memuru olduğunu ilan etmektedir. 15 Şubat akşamı 2004 yılında bunu televizyonlardan söylemiştir. Ama Bush'un kapısında tekrar etmiştir. Amerika'ya gittiği zaman Haziran ayında. Bush'tan çıkarken bir daha söylemiştir ve sık sık da Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olduğunu söylüyor. Diyarbakır orada merkez yapılacak diyor. Nerenin merkezi yapılacak? Bunu herkes biliyor. Zaten Büyük Orta Doğu Projesi'nin hepimiz gördük. Haritaları piyasaya döküldü. Mürekkep fiyatına Türkiye'yi parçalamışlar. Diyarbakır'da
İşçi Partisi'nin AKP'nin kapatılması ve Başbakan Erdoğan'ın yargılanması ile ilgili dava dilekçesi toplam 34 sayfadan oluşuyor ve Başbakan Erdoğan aleyhinde 21 madde sıralanıyor.
Katılmak üzere gitmiş olduğumuz Letonya'nın başkenti Riga'dan dönmüş bulunuyoruz.